Merhaba. Bugün Bursa'nın gözde alışveriş ve eğlence merkezi As Merkez'e ziyarete geldim. Bu gezimizde As Merkez'i dışarıdan ve içten detaylı bir şekilde göreceğiz. Hazırsanız başlayalım. As Merkez'in çevresi ziyaretçilerin rahatlığı düşünülerek tasarlanmış. Geniş otopark alanı sayesinde araç park etmek sorun olmuyor. Girişte bizi bu modern yapı ve yeşil peyzaj karşılıyor. Ayrıca, çevrede bulunan restoran ve kafeler, açık havada konforlu bir vakit geçirmeniz için ideal. Şimdi As Merkez'in içine giriyoruz. Girişte bizi geniş ve ferah bir alan karşılıyor. Modern tasarım detayları, merkezi aydınlatma ve rahat oturma alanları, burada geçirilen süreyi uzun tutmayı mümkün hale getiriyor. İlk katta birbirinden çeşitli mağazalar ve yemek içme noktaları bulunuyor. İhtiyaca göre alışveriş yapabilir ya da bir kahve molası verebilirsiniz. Katları dolaşıyoruz. Merkezde her katta farklı bir konsepte karşılaşabilirsiniz. Üst katlarda özellikle moda ve teknoloji mağazaları dikkat çekiyor. Alışverişin yanı sıra, bu alanlarda dinlenip güzel vakit geçirebileceğiniz kafeler de mevcut.
Merkez olarak çocuklu aileler için harika bir yer. Alt katta, çocukların eğlenceli vakit geçirebilecekleri büyük bir oyun alanı var. Burada çocuklar, oynarlarken ebeveynler alışverişlerini rahatlıkla yapabiliyor. Burada, herkesin ihtiyacına hitap edebilecek farklı sektörlerden mağazalar bulunuyor. Özellikle yerel ve uluslararası markaların bir arada olması büyük bir avantaj. Mağaza vitrinleri oldukça dikkat çekici. Fırsatları yakalamak için özellikle sezon sonu kampanyalarına göz atabilirsiniz. Merkezin iç tasarımı ferah bir atmosfer sunuyor. Yüksek tavanlar ve modern ışıklandırma, hem rahat bir alışveriş hem de estetik bir güzellik sağlıyor. Eğlence dolu bir turun ardından tekrar dışarıdayız. As Merkez, modern yapısıyla ve sunduğu imkanlarla her ziyaretçiye hitap ediyor. As Merkez gezimiz burada sona eriyor. Bu tarz veya farklı videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.